Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Türk ve Eyes konuşma mündüşa profun kısmında Tale 3 planın kısmını dair ben sizlere bir paragraf böyle bir paragraf değil de bir örnek hazırladım. Bir de kalıp kullanılan genellikle kullanabileceğiniz her birini uyarlama olabilecek kalıpları göstereceğiz. Şimdi Terk Bey Eyes planın diyoruz arkadaşlar. Konuşma sınavında üçüncü kısımda karşımıza çıkmaktadır arkadaşlar. Evet, şimdi gelelim arkadaşlar. Was sollten wir zuerst tun? Şimdi ilk cümle, ilk önce ne yapmalıyız? Bunlar kalıplarımız arkadaşlar bizim. Bu kalıpları kullanabiliriz. Her birine de bir olabilir. Was sollten wir zuerst tun? İlk önce ne yapmalıyız diye sormuş. Daha sonra, alsamachen wir es so? Tamam, öyle yaparız demiş. Daha sonra kalıbımız diğer kalıbımız ve müsün de bunu birlikte planlamalıyız diyor. Was denkst du? Ne düşünüyorsun? şeklinde karşımızdaki kişiye düşüncesini soruyor. Daha sonra hast aynı ideye bir fikrin var mı diye karşındaki kişiye soruyor. Daha sonra ich habe einen Vorschlag, benim bir önerim var diyor. Daha sonra da wann sollen wir uns treffen? Ne zaman buluşmalıyız diyor. Burada da buluşmayı ayarlarken, zamanı konuşurken arkadaşlar bazı olan wir uns treffen şeklinde kalıp cümle kullanabilirsiniz. Önerimiz olduğunu söylerken, herhangi bir önümüz olduğunu söylerken öneriye girmeden önce ich habe einen Vorschlag, benim bir önerim var diyebiliriz. Karşı tarafın bir fikri var mı diye sorarken senin bir fikrin var mı hasta aynı ideye. Karşı tarafın ne düşündüğünü konuyla ilgili sorarken sen ne düşünüyorsun şeklinde was denkst duyu kullanabiliriz. Şimdi gelelim arkadaşlar örneğimize. Dizitiyasyon durum şeklinde veriyor. Durumda en zaman Freund von Ihnen möchte Sie am Wochenende Ortak bir arkadaşınız e, hafta sonu sizi ziyaret etmek istiyor. Sizin ortak bir arkadaşınız hafta sonu sizi ziyaret etmek istiyor. Gemeinsam ortak demektir arkadaşlar. Die afgabe görevleriniz neler? Planınızı zaman zu vasıtın möchten. Ne yapmak istediğinizi beraber planlayınız demiş. Aşağıdaki bu noktalara değinerek planlayacağız. Bunları konuşacağız aramızda plan yaparken. One Common ne zaman geliyor? Wo hab Olin, onu nereden alacağız? Verkehrs Mittel arkadaşlar ulaşım aracı olarak ne kullanacağız? Welche Kaiten hangi görülmeye değer yerleri, turistik yerleri gezeceğiz? Essen und trinken. Yemek ve içecek ne olacak? Ben şimdi arkadaşlar karşımda partnerimle plan yaparken bunlara değinmem gerekiyor. Hepsine değinmeniz gerekiyor. Bir tanesini dahi atlamamamız gerekiyor arkadaşlar. Gelelim örneğimize bakalım neler yazmışız. Girişte merhaba Katarina. Hallo Katarina, wie geht's dir? Nasılsın? diye soruyor. Katarina da schön dich wieder zu sehen. Danke Johann. Bei mir gut und dir? Ee, tekrardan görüşmek güzel. Teşekkürler Yohan. Ben iyiyim sen diye soruyor. Yohan da danke Katerina ben ya gut diyor. Teşekkürler Katerina ben de iyiyim diyor. Bu test du das Thomas übers Wochenende nach Berlin kommt diyor. Burada da diyor ki hafta sonu e, Thomas'ın Berlin'e geleceğini biliyor muydun diye soruyor. Arkadaşının geleceğinden bahsediyor. Daha sonra Katerina da echt gerçekten mi diye soruyor. Ich wusste nicht, bilmiyordum diyor. Ama das ist schöne Neuigkeit ama bu güzel bir haber diyor. Ich hatte ihn vermisst, ben onu özlemiştim diyor. Wann kommt er? O ne zaman geliyor diye soruyor. Burada arkadaşlar hatırlıyorsak ne zaman geleceğini soracaktık. Wann kommen hatırlıyorsak. Gelelim burada devam edelim. Johan da cevap veriyor değindik bir tane noktamıza. Er kommt am Samstag so gegen 13 Uhr. O, cumartesi günü saat 1'e doğru karşın burada olacak geliyor daha doğrusu. Er kommt mit dem Zug. O trenle geliyor dedik. Walton via ya da Wollun via in gleich am Bahnhof Apollon. Bizim aynı zamanda onu yani biz aynı zamanda onu tren yani tren garından karşılamak ister miyiz diye soruyor. Was du? Ne dersin diye soruyor karşısındaki kişiye. Ya da was du da kullanabilirdim. Was sagst du da arkadaşlar was du gibi bir kalıptır. Ne diyorsun? Ne dersin şeklinde karşımızdaki kişiye sorabiliriz bu şekilde düşüncesini almak için. Katarina, das ist eine gute Idee. Bu iyi bir fikir. Ich schlage vor, dass wir uns direkt am Bahnhof treffen. E, ee, ben direkt Bahnhof'ta, yani tren garında, tren istasyonunda buluşmamızı öneriyorum. Ich schlage vor, das. Bu da yine bir kalıptır arkadaşlar. Öneriyorum demektir. Şunu şunu yapmayı, bunu bunu yapmayı öneriyorum. Ich lage vor das für iş, okay, bu senin için tamam mı, sana uygun mu diye soruyor. yo anda ya gene avans olun ve dört sayın. Evet, tabii ki de severek diyor. Daha sonra da ardından peki diyor, e biz ne zaman orada olmalıyız diye soruyor. Burada hem nereden karşılayacaklarını konuştular, yani yine bu noktaya da değindik. Banof'tan karşılanacak ve sonra bizim ne zaman buluşacağımızdan konuşacağız. O da diyor ki, Uhr dort sein diyor. Sanırım ya da işte böyle böyle olduğunu düşünüyorum diyor. Saat on buçukta orada olmamız gerektiğini düşünüyorum demiş oldu burada da. Johan anda okey espasmia tamamdır bana uygundur. Espasmiya bana uygun ya da espasmia tu bana uygun demektir. Wollen wir den Bus in Stadtzentrum Nehmen diyor burada da. Burada da arkadaşlar biz e, şehir merkezinde e, direkt şeye binmek ister miyiz? Biner miyiz? Ya da kullanır mıyız? Otobüs kullanır mıyız? diye soruyor. Katerina das finde es gut. Bunu iyi buluyorum diyor. Onay vermiş oluyor. Yine kalıp bir cümle kullanmış oluyor. Burada arkadaşlar das finde es gut yine bir kalıptır. Karşımızdaki kişinin fikrini iyi bulduğumuzda kullanabiliriz bunu da. Das finde es şeklinde. Bu iyi buluyorum. Bu iyi şeklinde bir cümle var. Johan, wohin gehen wir zu erst? Burada da Johan tekrardan Katerina diyor ki biz ilk olarak nereye gideceğiz? Hasta aynı ideye bir fikrin var mı? Karşındaki kişiye fikrini sorarken bir fikri var olup olmadığını sorarken hasta aynı ideye kalıbıyla giriş yapıyorum. Bir fikrin var mı diyor bize. Katerina da Ich denke, wir könnten so als ins Restaurant gehen. Was du? Burada Katerina diyor ki, biz ilk olarak restoranta gitmeliyiz gerektiğini düşünüyorum ya da gitmeliyiz. Was denkst du? Ne düşünüyorsun? diye Johan'a topu atmış oluyor bu sefer de. Görevi vermiş oluyor. Johan da das kli gut, la hoş geliyor. Yine bir kişinin görüşünü beğendiğimizde arkadaşlar ya da düşüncesini beğendiğimizde ya da önerisini beğendiğimizde Das Kling Gut kalıbında kullanabiliriz. Kulağa hoş geliyor demektir. Dann können wir dort etwas essen. Biz orada e, bir şeyler de yiyebiliriz diye söylemiş Johan. Katarina, was wollen wir nach dem Essen unternehmen diyor. Unternehmen arkadaşlar yapmak anlamına gelmektedir. Fiil olarak küçük harfle kullanıldığında yapmak. Burada diyor ki biz yemekten sonra ne yapmak isteriz diye soruyor Katarina. Hasta aynı diye bir fikrin var mı? Joanda yani, Wir könnten uns die Berliner Mauer und das historische Rathaus besuchen. Biz Berliner Berlin duvarını, Berlin ama e Berlin duvarı demektir. Berlin duvarını ve tarihi e, belediye binasını ziyaret edebiliriz şeklinde bir öneride bulunuyor. Katerina das ist gute idee. Bu iyi bir fikir. Yine kalıptır arkadaşlar. Yine karşımızdaki kişinin fikrini beğendiğimizde das ist gute idee diyebiliriz. Bu iyi bir fikir şeklinde. Johanda was machen wir am Abend diyor. E, biz akşam ne yapacağız diye soruyor. Wollen wir ins Café diyor. Kafeye gidelim mi diyor. Burada yemeği de konuştular. Nereyi gezeceklerini de konuştular. Hangi aracı kullanacaklarını konuştular. Yani yemekten sonra ne yapacakları, gezecekleri zencevirdik kaytını verdi. Berlin Mauer und historischer Rathaus dedi burada. Ondan sonra yemekten de bahsettiler yine. Yemek yiyebiliriz orada dedi. Daha sonra kafeye de gideceklerinden yine bahsettiler. Ferker Smithelde arkadaşlar burada geçiyordu. Buz kullanacaklardı. Evet, geçelim. Hepsinden bahsetmiş olduk. Johan bize en son was machen wir amaben. Biz akşam ne yapacağız? Wollen wir ins coffee. Kafeye gitmek ister miyiz diye soruyor. Arkadaşına öneri de bulunmuş oluyor aslında bir yerde. Katerina da das finde gut. Bunu iyi buluyorum. Yine kalıbı kullandı. Wir können im Kaffee etwas trinken. Şimdi trinken'a geçti bu seferde. Biz kafede bir şeyler içebiliriz dedi. Johan da Thomas hatmış gefragt. Bu er übernachten kann. Burada artık Olay, yani noktaların hepsini kullandım. Bizim kendi aramızdaki bir sohbete dönmeye başladı. Yani farklı bir şey soruyorum artık. Biraz olay dışına da çıkmanız gerekiyor tabii ki de. Hani türetebilmeniz, üretebilmeniz gerekiyor. Hani konuşmanızı bir tık da olsa uzatmak amaçlı o da. Burada da diyor ki Thomas bana sordu. Neyi sordu? Onun akşam nerede sabahlayacağını ya da geceyi nerede geçirebileceğini sordu. Pasto aynı diye bir fikrin var mı dedi. Übenahtın arkadaşlar gecelemek, konaklamak anlamına gelmektedir. Katerina da ya Erkan ben mi ya, ben demiş. Evet ben de kalabilir o diye söylüyor. Yohan da sehr schön, çok güzel. Es wird sich bestimmt O gerçekten sevinecektir demiş. Katerina da ich freue mich Samstag demiş. Cumartesi günü Gör, e, cumartesi gününü dört gözle bekliyorum. Ich freue mich auf. Sich freuen auf. Arkadaşlar dört gözle beklemek, sabırsızlıkla beklemek anlamına gelmektedir. Bir anda ich freue mich auf, da auf. Ben de dört gözle bekliyorum cumartesini diyor. Burada auf zamstak yerine da auf vererek kısaltıyor. Çünkü artık neyi beklediğimiz belli. Auf zamstak olarak uzatmak yerine da aufu veriyor arkadaşlar. Max Good kendine iyi bak. Bis Samstag cumartesi günü görüşürüz diyor. Katarina da pas auf dich auf. Kendine iyi bak demektir yine. Kendine iyi bak diyor. Biz Samstag cumartesi günü görüşürüz diyor arkadaşlar. Max Good kendine iyi bak demektir. Pas auf dich auf da yine arkadaşlar kendine iyi bak demektir. Bitirirken de kendine iyi bak görüşürüz. Tschüss, bye bye şeklinde bitirebilirsiniz arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere bol bol kalıplar kullandık arkadaşlar bizler. Ee, ve aynı zamanda bu her bir noktaya değindik. Nerelerde değindik? Van Common ne zaman geldiğini daha ilk girişlerde sormuştuk. Van er? o ne zaman geliyor? Buna değinmemiz gerekiyordu değindik. E Komt dedik. Yani o cumartesi günü saat 1'e karşı burada geliyor şeklinde. Daha sonra değinmem gereken nokta wo Onun Onu nereden karşılayacağız? Apolun karşılamak, gidip birisine bir şey bir yerden almak anlamına gelirdi. Şöyle bakalım. Burada da ne diyoruz? Eee, vor, uns direkt am Bahnhof treffen. Buluşabiliriz diyor. Ve Apollon da buradaydı galiba. Aynen. Wollten wir English am Biz onun Iı, direkt Bahnhof'tan alalım dedik. Yani tren gırında. gidip karşılayalım alalım demiş olduk. Yine Apollon'a da değindik. Daha sonra Ferkers geliyor. Ferkers Mitzel dedi arkadaşlar yine burada kullanmıştık. Bolum via den bus in Stadtzentrum nehmen. Biz şehir merkezinde otobüs kullanmak ister miyiz? Otobüse biner miyiz? şeklinde bir cümlemiz var. Verkehrsmittler e, ulaşım aracı demek ki ulaşım aracını da kullanmış olduk. Welche Sehnswürdig-Kaiten hangi görmeye değer yerler gezilecekti, görülecekti? Bunu da Wir könnten uns die Berliner Mauer und das historische Rauthausgehebe besuchen dedik. Burada da biz Berlin duvarını ve tarihi belediye binasını ziyaret edebiliriz dedik. Sehnswürdig-Kaiten'ı da kullanmış olduk. Burada essen und trinken var. Yemek ve içecekler var arkadaşlar. Yemek ve içeceklerde de yine ilk olarak wir könnten ins Restaurant gehen, dann können wir dort etwas essen dedik. Yani essen'ı kullanmış olduk. Biz orada bir şeyler yiyebiliriz derken. İçecekte de wollen wir ins Café? Biz kafeye gitmek ister miyiz dedik. Das finde gut dedi Katarina da bize. Bu iyi buluyorum bunu dedi. Wir können im etwas trinken. Biz kafede bir şeyler içebiliriz dedi ve trinken'a da değinmiş oldu gördüğünüz üzere arkadaşlar. Burada arkadaşlar kalıpları kullanmanız, çok önemli. İlk girişteki kalıplar aslında bir yerde önemli ve her bir karşınıza çıkan sınavlarda da karşınıza çıkan hepsini uyarlayabilirsiniz bunları. Bunlar genel kalıplardır burada gördükleriniz. Bunları hepsini uyarlayabilirsiniz dediğim gibi. Kalıpları bu şekilde kullanabiliyoruz. Bugünlük bu kadar. Umarım sizlere yardımcı olabilmişimdir arkadaşlar. Dediğim gibi her bir noktaya değinmeniz de gerekiyor. Burada arkadaşlar eksik bırakmamanız gerekiyor. Herhangi bir tanesini eksik bırakırsanız çok büyük puan kaybına sebebiyet verir. Her birini söylemeniz gerekmektedir. Evet. Bugünlük bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Tschüssi.